İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları devam ederken dünyadan da Gazze için dayanışma gösterileri düzenleniyor. Erzurum'da sağlıkçılar kar yağışı altında Gazze için sessiz yürüyüş gerçekleştirdi. Küçük çocukların da katıldığı yürüyüşte bazı kadınlar ellerinde kefenlenmiş bebek maketleri taşıdı.
Ebrehelere karşı ebabil kesilenler var. Sen o kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Van ve Muş'ta vatandaşlar düzenledikleri yürüyüş ve basın açıklamasıyla İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını kınadı. Vatandaşlar refah sınır kapısı açılsın, Gazze nefes alsın, Filistin direnişi onurumuzdur pankartları taşıdı. Almanya'nın başkenti Berlin'de Filistin'e destek gösterisi düzenlendi. Filistin'e destek vermek için toplanan binlerce kişi Siyonist işgalci güçler karşıtı pankartlar açıp sloganlar attılar. Hollanda'nın Rotterdam kentinde ise Siyonist işgalci güçlerin Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek ve Filistinlilerle dayanışma göstermek için yüzlerce araçlık protesto gösterisi düzenlendi. İsveç'in başkenti Stockholm'da Filistin'le dayanışma gösterisi için toplanan yaklaşık on bin kişi İsveç Dışişleri Bakanlığı önüne yürüyerek İsrail'in Gazze'de işlediği savaş suçunu durdurmasını istedi. Avusturya'nın başkenti Viyana'da İsrail'in Gazze'ye yönelik yaklaşık dört aydır süren aralıksız saldırılarına tepki göstermek için düzenlenen yürüyüşte soykırıma son verilmesi çağrısında bulunuldu. İtalya'da Yahudi toplumun baskısıyla ertelenen Filistin'e destek gösterileri, valiliklerin yasak kararına rağmen Roma ve Milano'da binlerce kişinin meydanlara inmesiyle yapıldı. Bir araya gelen üç binden fazla gösterici, miting yaparak hem gösteri haklarına getirilen yasağı hem de İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etti.
Crimini di guerra, crimini contro l'umanità, perché Israele è uno Stato terrorista.
In quanto tale.
In modo corretto.
İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları devam ederken Yunanistan'ın başkenti Atina'da Filistin'e destek yürüyüşü düzenlendi. Yürüyüş boyunca Atina sokaklarında Filistin'e özgürlük sloganları yankılandı.